İçerik üretiminde en büyük sorunun ne olduğunu biliyor musunuz? Tabii ki plansızlık. Ama bu video ile etkili bir içerik takvimi nasıl oluşturabilirsiniz? Ayrıca içerik üretiminde nasıl planlı ve istikrarlı olabilirsiniz? Bunları keşfedeceksiniz. Bunun yanı sıra içerik takvimi oluştururken hangi uygulamalardan faydalanabilirsiniz? Hangi yapay zeka araçlarını kullanabilirsiniz? Ve başarılı bir içerik takvimi oluştururken bilmeniz gereken tüm püf noktaları öğreneceksiniz. O yüzden mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle şu soruya cevap vermemiz gerekiyor. İçerik takvimi nedir ve neden bu kadar önemlidir? İçerik takvimi oluşturmak bence içerik pazarlamasının bel kemiğidir. Çünkü zaman kazandırır, üretkenliğinizi arttırır ve üçüncü olaraksa hedef kitlenizle düzenli bir şekilde buluşmanıza olanak sağlar. Mesela örnek vermek gerekirse çalıştığım bir danışmanlık firmasıyla içerik takvimini etkili hale getirdik ve böylece düzenli ve istikrarlı paylaştığımız içerikler sayesinde etkileşim oranlarımızı yüzde altmışa kadar arttırmayı başardık. Bu yüzden rastgele içerik üretmek değil, planlı bir şekilde bir strateji belirleyip içeriklerimizi buna göre üretmemiz gerekiyor. Peki içerik takvimi oluştururken hangi adımları takip etmemiz gerekir? üç basit adımda etkili bir içerik takvimi siz de oluşturabilirsiniz. Birinci adımımız hedef belirleme. Hedeflerinizi yazılı hale getirin. Örneğin Instagram'da etkileşimi arttırmak için haftada üç içerik planlayabilirsiniz. İkinci adımımızdaysa içerik türlerini belirlemeniz gerekiyor. Hangi platforma hangi içerik türünün uygun olduğunu belirleyin. Örneğin eğitim amaçlı içerikleri LinkedIn'de, eğlenceli içerikleri ise Instagram Reels'ta paylaşmak daha etkili olabilir. Üçüncü adımımızdaysa araç seçimi var. Google Takvim, Notion, Trello veya Airtable gibi araçlar içerik takviminizi düzenlemenize yardımcı olur. Bu araçları mutlaka deneyin. Biz bugün bu videoda Trello'dan faydalanacağız. Önce ChatGPT ile basit bir örnek şirket üzerinden bir içerik takvimi oluşturacağız. Daha sonrasında bunu Trello'ya adapte edeceğiz. Farklı platformlarla alakalı da bilgi sahibi olmak istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına yazın. İlerleyen zamanlarda belki onların kullanımıyla da alakalı içerikler üretebilirim taleplerinize göre. Ama bugün Trello'dan başlayacağız. Trello'da nasıl bir içerik takvimi oluşturabiliriz ve Trello'yu içeriklerimizi yönetmek için nasıl kullanabiliriz, bunları göreceğiz. O zaman geçelim Trello'nun başına. Öncelikle Trello'ya giriş yapmamız gerekiyor. Trello'da listeler şeklinde farklı listeler oluşturup bunların içine görevler atayabiliyoruz. Bizim ilk listemiz yapılacaklar kısmı olması gerekiyor. Ben genellikle bu listeyi kullanıyorum. Yapılacaklar, yapım sürecindekiler, daha sonrasında onay bekleyenler, daha sonrasındaysa paylaşılanlar başlıklı listeler oluşturabilirsiniz. En temel şekilde bu şekilde yapabilirsiniz. Tabi bunları istediğinize göre de özelleştirebilirsiniz. Ben genellikle birkaç liste daha ekliyorum. Tabii ki bu sizin yönettiğiniz proje veya şirkete göre değişkenlik gösteriyor olabilir. Daha sonrasında da kart ekleme kısmımız var. Burada yapılacaklar kısmına genelde bekleyen projeleri ekleyebiliriz. Daha sonrasındaki artık sürece göre uygun listelere doğru kartları kaydırabiliriz.
Şimdi bir örnek şirketle başlamak istiyorum ben sevgili dostlarım. ChatGPT'ye geldik ve benim aklımda daha önceden oluşturduğum bir örnek şirket vardı. Bir SaaS şirketinden örnek vermek istiyorum. Rastgele bir isim oluşturduk. Mesela ismi TaskFlow olsun. Bu şirket küçük ve orta ölçekli işletmeler için iş yönetimi ve ekip işbirliği yazılımı geliştiriyor. Amacı da verimliliği arttırmak, ekiplerin işlerini düzenlemesine ve projelerin zamanında teslim edilmesine yardımcı olmak. Siz de kendi şirketinizle alakalı bilgileri buraya doldurabilirsiniz. Daha sonrasında örnek bir içerik takvimi oluşturmak ve bunu Trello'daki listemize eklemek için basit birkaç komut vermemiz gerekiyor. Tabi burada detaylar önemli olacaktır. Mesela şöyle bir komut verebiliriz. Bu şirket için bir içerik takvimi oluşturmanı istiyorum. on içerikten oluşan bir liste olsun. Bunların ikisi blog gönderisi olsun. dört tanesi LinkedIn gönderisi olsun. dört tanesi de Instagram Reels fikri olsun. Bakalım nasıl bir liste çıkartacak. Evet, aslında oldukça güzel bir liste çıkarttı. Tabii ki bu işi tamamen yapay zekaya bırakmak değil, biraz da bir kısmını kendimiz yapmamız gerekiyor. Yani mesela baştan başlayalım blog gönderiler için. iki tane başlığımız var. Bu başlığı aldık. Daha sonrasında örnek olarak göstermek için Trello'ya yapılacaklar kısmını ekliyoruz. Bu kartı ekledik. Daha sonrasında bu kartın içine gelebiliriz. Biz genellikle SaaS şirketleri için bir çözüm sunduğumuz için, aslında bir SaaS şirketi olduğumuz için KOBİ'lerden ziyade belki bunu startuplar için olarak değiştirebiliriz. Çünkü genellikle startuplar bu tarz ekip işbirliğine daha çok önem veriyorlar ve genelde bu tarz uygulamaları çok sık kullanıyorlar. Bunu yapılacaklar listemize ekledik. Buradan üye ekleyebiliyoruz. Ben burada kendim ekledim kendi kartım olduğu için. Siz ekip olarak kullandığınızda Trello'yu eğer ekip arkadaşlarınızla, ilgili ekip arkadaşlarınızı ekleyebilirsiniz. Daha sonra burada etiketler kısmı var. Burada etiketleri düzenleyebiliriz. Mesela bu blog etiketi olsun, yeşil renk. Sarıyı mesela LinkedIn yapabiliriz. Ya da LinkedIn'in logosu mavi olduğu için mavi yapalım. Daha sonrasında moru Instagram yapabiliriz. Yani şu an aslında üç tane farklı platformumuz var. Buradan etiketler kısmına geldiğimiz zaman bu bir blog gönderisi olacağı için blog kısmını ekleyebiliriz. Daha sonrasında kontrol listesi kısmı var. Buraya bir kontrol listesi ekleyebiliriz. Aynı bir checklist gibi. Ben bunu genellikle bütün içerik takvimini yönettiğim şirketlerde kullanıyorum. Çünkü bu süreci çok daha kolaylaştıran ve tek kart içinden süreci gözlemlemenizi sağlayan harika bir özellik. Burada mesela blog için ne yapabiliriz? Blog taslağı oluşturuldu. Daha sonrasında kontrol edildi. Web sitesine eklendi. Görseller eklendi. Kapak fotoğrafı tasarlandı ve daha sonrasında da en son paylaşıldı kısmını ekleyebiliriz. Buradaki süreci de görmek için. Yani aslında birkaç defa kontrol etmiş olacağız. Buradaki açıklama kısmına ise mesela bir brief vereceksek bu brief'i yazabiliriz. Mesela ChatGPT'nin burada verdiği bir brief var.
Biz bunu alalım, buraya koyalım. Burada hedefimiz TaskFlow'un işbirliği özelliklerini tanıtmak olacak. KOBİ'leri gene burada startuplar olarak değiştirelim. Daha sonrasında da bir C T A var. Bu mesela bir ekip arkadaşımız bunu yapacaksa buradaki açıklama kısmını görebilir. Buradan oradan faydalanabilir. Ayrıca yorumlar kısmı da burada oldukça önemli oluyor. Yorumlar kısmında gene bir revize talebi varsa ya da ekleyeceğimiz bir kaynak varsa, ilham alacağımız bir kaynak varsa bunu yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında da taslağı oluşturduğunuzda böyle tik işaretlerini koymaya başlayacaksınız ve daha sonrasında bunu dışarıdan takip edebiliyorsunuz. Ayrıca eklenti eklemek istiyorsanız yine bir eklenti özelliği var ve daha sonrasında kapak fotoğrafı da ekleyebiliyorsunuz. Bu bu şekilde duruyor. Bu blog yazısı süreci başladı diyelim. Bunu bu şekilde ileriye doğru kaydırabilirsiniz. Blog yazısı yazıldı. Her şey okey. Paylaşılmaya hazır. Onay bekliyor. Burada durabilir. Daha sonrasına gelelim ikinci fikrimize. Yine blog yazısını aynı bu şekilde yükleyebilirsiniz. O yüzden bunu göstermeyeceğim. Mesela bir de LinkedIn. LinkedIn gönderisi için de bunu alabiliriz. Daha sonrasında yapılacaklar kısmına geldik. Yine kartımızı ekledik. Kartımızın içine giriyoruz. Tabii bunu baştan yapmaktansa şöyle bir şey de yapabiliriz sevgili dostlarım. Bunu direkt kopyalayabiliriz. Yapılacaklar listesini kaldıralım. Etiketleri kaldıralım. Üyeleri kaldıralım. Listeyi yapılacak kısmına taşıyalım. Konumu da bir yapalım. Ve direkt başlığı buraya yazabiliriz. Direkt otomatikman aslında bu şekilde geliyor. Buradan da hızlı bir şekilde kart eklemiş olabilirsiniz. Kullanmayacağınız bir kartı da direkt arşive taşıyabilirsiniz. Burada yine bu açıklama kısmı tabii buna ait değil. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Buradaki kısmı ekleyebiliriz tekrar. Kullanıcı hikayelerini paylaşarak dikkat çekmek. Evet, güzel bir case study olabilir. Daha sonrasında diğer içerik türleri ve briefler bulunuyor. Buna da yine bir kontrol listesi yapabiliriz. Bu kontrol listesini genelde yapabilirsiniz ya da direkt buradaki kontrol listesini de alabilirsiniz. Mesela bunu yapınca direkt bu geliyor. Ama bu biraz daha blogla alakalı olduğu için biz yeni bir kontrol listesi yapalım. Burada taslak hazırlandı. Daha sonrasında görseller bulundu. Sunum haline getirildi. Genellikle LinkedIn'de slide şeklinde, sunum şeklinde içerikler paylaşılıyor. Eğitici konularda ve case study konularında. Daha sonrasında buraya da paylaşıldı kısmını koyabiliriz. Paylaşıldığı koymasak da olur. Zaten burada bir listemiz var paylaşımla alakalı. Ama yine de takip etmek açısından kolay olacaktır. Mesela yapım sürecindeyiz. Ne yaptık? Taslağı hazırladık, görseli bulduk ama sunum halinde değil. Bu burada bekleyebilir. Daha sonrasında burada önemli bir nokta. Mesela bizim için önemli olan şey tarihler. Çünkü projelerin bitiş tarihleri var. Mesela diyelim ki bu haftaya çarşamba günü bitsin. Bir gün önce de bana anımsatsın. Buraya koyduğumuz zaman burada da zaten zamanı gösteriyor. Deadline'ımızı göstermiş oluyor. Tiki attığımız zaman buradan bu yandan da rahatız ve bunu paylaştığımız zaman paylaşılanları alabilirsiniz. Paylaşılanlar kısmının da karışmaması için ve daha iyi takip edebilmek için benim kullandığım bir taktik var. Bunu siz de kullanabilirsiniz. Paylaşılanların yanına mesela bugün hangi aydayız diyelim? Aralık.
Aralık ayını ekleyelim. Daha sonrasında yeni bir liste oluşturduğumuzda paylaşılanlar Ocak diye ekleyelim bu listeyi de. Böylece ay ayda ne yaptığınızı daha iyi analiz etmiş olursunuz sevgili dostlarım. Gelelim video kısmına. Video kısmında biraz daha detaylı özellikler var çünkü. Benim kullandığım farklı püf noktalar ve ipuçları var. Mesela burada bir Reels gönderisi fikri var. Zaman yönetimi ipuçları. Özellikle SaaS şirketlerinin bu tarz videolar çekmesi bence oldukça önemli. Ayrıca viral içeriklerle de bu eğitici içerikleri birleştirmek size çok büyük avantajlar sağlıyor. Bunu çok iyi yapan global markalar var. İşte SEMrush var, HubSpot var. İçeriklerine baktığınız zaman hem eğlenceli ve viral içerikleri kopyalıyorlar, hem de bunu pazarlama tarzında profesyonel bir bilgi haline de getirmiş oluyorlar. Bu ikisini birleştirmek oldukça güzel ve önemli bir şey bence. Burada yine bu listemizi, başlığımızı ekliyoruz. Diyelim ki buraya ben katıldım. Bu kartın sorumluluğu bende. Daha sonrasında etiketler kısmına geldim. Bu bir Instagram gönderisi olacağı için Instagram etiketini ekledim. Tarihler kısmına geldim. Bu bana pazartesi günü lazım. Bir gün önceden de anımsatsın. Ondan sonra kontrol listesine geldim. Video kısmı ile alakalı belki daha fazla şey ekleyebiliriz. Ne mesela? Video skripti. Kurgu videoda çok önemli çünkü nasıl bir süreç işleyeceğiz, anlatımlı bir videoysa neler anlatacağız, bunları önceden hazırlamak oldukça önemli. Skriptin tamamlanmasından sonra çekim kısmı var. Çekim yapıldı. Daha sonrasında çekimi de gerçekleştikten sonra kurgu aşaması. Kurguyu yaptıktan sonra revize ve kontroller. Daha sonrasında da paylaşıldı. Bunu bu şekilde ekleyebiliriz. Buraya gene video skripti ile alakalı kısa bir brief yazabiliriz. Daha sonrasında bunu detaylandıracağız. Yine ChatGPT kullanımı ile alakalı da merak ettiğiniz sorular olursa bu konularla da alakalı video çekebilirim. Yorumlarda belirtmeniz yeterli olacaktır. Daha sonrasında da kontrol listemizi bu şekilde düzenleyebiliyoruz. Ben mesela videoların karışmaması için her zaman kapak fotoğraflarını tasarlar tasarlamaz Trello'ya yüklüyorum. O şekilde de gayet şık duruyor. Mesela bir örnek olarak yükleyeyim ben size. Bu şekilde kapak fotoğraflarını eklediğiniz zaman videoların yine kafa karışıklığını önleyecektir sevgili dostlarım. Bu yüzden bu şekilde bir liste kullanmak, bu şekilde bir içerik takvimi oluşturmak bence oldukça önemli. Bu sizin içerik üretimi sürecinizi oldukça kolaylaştıracak ve bunun yanında da hızlandıracaktır. Siz de Trello'dan ve ChatGPT'den faydalanarak bu şekilde hızlı ama etkili bir şekilde içerik takviminizi oluşturabilirsiniz. Böylece daha düzenli ve istikrarlı içerik paylaşımı yapmak için elinizde bir anahtar olmuş olur. Peki içerik takvimimizi oluşturduk. Buraya kadar anlamadığınız bir nokta varsa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Oradan size yardımcı olacağım. Peki gelelim, içerik takvimimizi oluşturduk. Ya sonra?
Bu kısımda da içerik takvimimizin doğru çalışıp çalışmadığını ölçmeliyiz. Başarıyı ölçmeli ve analiz yapmalıyız. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bu noktada Google Analytics ile içerik performansınızı ölçün. Hemen çıkma oranı ve ziyaretçi sayısı gibi metriklere dikkat edin. Bunun yanında Instagram istatistikleriyle en çok etkileşim alan içeriklerinizi analiz ederek benzer içerikler oluşturmaya devam edin. Analiz sonuçlarını kullanarak içerik takviminizi güncellemeye ve optimize etmeye devam edebilirsiniz. Çünkü buradaki insight'lar gerçekten size çok faydalı olacaktır. İçerik takvimi kullanmak kaostan düzene geçiş yapmanızı sağlar ve uzun vadede markanıza büyük bir değer katar. Umarım sizler için keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan ilk haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.